Arkadaşlar selamlar. Cumartesi günü yayınımıza hoş geldiniz. Kırtasiye T V'den herkese selam arkadaşlar. Hemen ayarlarıma bakıyorum. Detaylı bir şekilde işlemlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yayınımızı açtık arkadaşlar. Bir ayarlarıma bakıyorum. Hemen güzel bir sepet oluşturuyoruz. Ardından A yüz bire gideceğiz arkadaşlar. BİM'e gideceğiz. Özellikle yılbaşı alışverişi için ürünlere bakacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, bildirim zillerini açın arkadaşlar. Özellikle çok daha kişilere ulaşalım. Hep birlikte bir nevi soru cevap yapalım arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Güzel güzel arkadaşlar. Yeni kataloğumuz da geldi. Haftanın yıldızları. A yüz bir'de arkadaşlar on üç on dokuz Aralık tarihlerinde A yüz bire gidiyoruz arkadaşlar. Yeni katalog an itibariyle Kırtasiye T V'de yer almakta. Ona da birlikte bakacağız. Güzel indirimler var arkadaşlar haftanın yıldızlarında. Güzel güzel incelemek lazım. İndirimlere faydalanmak lazım arkadaşlar. Yorumlarda da belirteyim şunları. Sizler de görün, daha rahat ulaşın arkadaşlar. Tekrar söyleyelim, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Yorum atarsanız seviniriz. Kalp atarsanız seviniriz arkadaşlar. Biliyorsunuz bildirim zillerini açın. Her zaman birbirimize rahatça ulaşalım arkadaşlar. Cumartesi günü, tatil günü alışveriş arkadaşlar yine her zaman bizlerle birlikte olacak. A yüz bir ile başlayacağız. on üç on dokuz tarihleri arasında A yüz bire gidiyoruz. İndirimli ürünler neymiş arkadaşlar? Sizler için tek tek inceliyoruz, bakacağız. Yeni kataloğumuz geldi. Kırtasiye T V'den herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlara hepiniz hoş geldiniz diyorum. İyi tatiller diliyorum arkadaşlar sizlere de. Cumartesi günü güzel bir yayınımızı açtık. Beraber soru cevap yapacağız arkadaşlar.
Katalogları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. Zaten tek tek ürünlerin hepsi kanalımızda yer almakta. on T L üzeri alışverişlerde Lupo var arkadaşlar. Lupo ürünleri yüzde otuz sekiz indirimdeymiş. Tuvalet kağıdı yüzde elli. Bulaşık deterjanı ise yüzde kırk yedi arkadaşlar indirimde. on sekiz Aralık'ı zaten anlatacağız. Elektrikli araç var arkadaşlar. E V bir elektrikli araç. Yeniden A yüz bir'de V S iki geliyor elektrikli moped. Bir de yüz yirmi beş C C benzinli motosikletimiz var arkadaşlar. Bunlara da sizler isterseniz değinmeye ba-, çalışacağım arkadaşlar. Gaming tutkunları burada mı? O ürünlere de bakacağız. Monitörümüz var. Direksiyon var arkadaşlar. Kulaklık var. Kulaküstü kulaklık var. Bir de normal kulaklığımız var arkadaşlar. Klavye, mouse zaten olmazsa olmazımız. Paşabahçe bir nevi yılbaşı sofrası için arkadaşlar tüm ürünlerini A yüz bire on sekiz Aralık'ta getiriyor arkadaşlar. Buna da bakacağız. Peşin fiyatına altı taksit. A yüz bir'de her zaman üç yüz T L ve üzeri alışverişlerde arkadaşlar. Slogan hazır arkadaşlar. Aldın aldın diyoruz A yüz bir'de. Ne var ne yok ürünleri alacağız arkadaşlar. Yeni ürünümüz var. Samba patates cipsi. Bu da A yüz bir'de. Yeni yılınız kutlu olsun demişler. Bir katalogda arkadaşlar sayfamız hazır. Burada da ürünler yer almakta. Biraz pahalı geldi bana ürünler ama sizler ne düşünüyorsunuz bu yılbaşı alışveriş ürünlerinde? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Değer görürseniz yorumlara yazın. Hep beraber fikir alışverişi yapalım arkadaşlar. on dokuz Aralık'ta Tefal ürünleri BİM'de olacak. Sahan ve karnıyarık tenceremiz var. Ankastre setler arkadaşlar yine BİM'de. Heyfer'in kablosuz süpürgesi gelecek. Fakir'in yeniden dik süpürgesi arkadaşlar bizlerle birlikte. Çay makinesi bin yedi yüz elli liraymış. O da on dokuz Aralık'ta BİM'e gelecek arkadaşlar. kırk üç inç altmış beş inç televizyonlar, Senna televizyonlar BİM'de ve dört taksite bölünecek arkadaşlar.
Şu an otuz kişiyi görüyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Kırtasiye T V'den herkese selamlar arkadaşlar. Cumartesi günü yayınımızı izlediğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizlerden de bir like alırsam çok sevinirim. Kalp alırsam çok sevinirim arkadaşlar. Yorumlarda da buluşmak isterim. Nedir ne değildir tüm kataloğu yorumlamak isterim arkadaşlar sizlerle. Hepiniz tekrardan ayrı ayrı hoş geldiniz. Güzel indirimler var arkadaşlar. Haftanın yıldızları an itibariyle geldi. A yüz bir'de on üç on dokuz tarihleri arasında A yüz bire gideceğiz arkadaşlar. on dokuz Aralık'ta BİM'de bir nevi yılbaşı süsleri haftası, L E D ışık perde, bir de yüzlü L E D şerit geliyor arkadaşlar. Cam dekor aydınlatmayı da ekleyelim. Mantar masa, lamba, abajuru da unutmayalım arkadaşlar. Ürünler güzele benziyor. on dokuz Aralık'ta ürünler BİM'de olacak arkadaşlar. Müzik kutusu geliyor. Kokina çiçeği varmış. Kar küresi var arkadaşlar. Müzikli, ışıklı kar küresi on dokuz Aralık'ta BİM'de olacak arkadaşlar. Detaylı bir şekilde bakacağız. Sadece şimdi yavaş yavaş geçiyoruz arkadaşlar üstünden. Robo Combat ikili set geliyor. İki tane robot geliyor arkadaşlar. Joystickleri var. bin yedi yüz elli lira olacak. Bu iki ürün, iki robot kavga ediyormuş arkadaşlar. Öyle yazmışlar. Hayırlı uğurlu olsun diyelim şimdiden. Hot Wheels'in özel seri film arabaları da on dokuz Aralık'ta arkadaşlar BİM'de olacak. Bizim için önemli olan bugün haftanın yıldızları arkadaşlar. Güzel indirimler var. Tüm detaylarıyla birlikte hepsi Kırtasiye T V'de arkadaşlar yer almakta. A yüz bir beş kilogramlık yağı yüzde dokuz indirime sokmuş arkadaşlar. dört yüz elli lira olacak yağ. Rize'nin Rize çay sarı paketli Çaykur Rize çay arkadaşlar yüzde otuz beş, yüzde on bir indirimde yüz otuz beş T L'ye iniyor. Biber salçası yüzde on sekiz indirimde. Buğday unu ise yüzde beş indirimde arkadaşlar. Makarnalar yüzde on yedi indirimde yirmi beş T L'ye düşüyormuş. Torko'nun sütlü çikolatası yüzde kırk iki indirime girmiş arkadaşlar. Müthiş bir indirim. Çubuk kraker, efsane çubuk kraker de yüzde yirmi bir indirimdeymiş arkadaşlar. Omo'nun sıvı deterjanı var yüzde kırk iki. Toz deterjan var Bingo yüzde yirmi altı indirimdeymiş arkadaşlar. A B C konsantre yumuşatıcı yüzde yirmi bir. Arap sabunumuz var arkadaşlar. Bu da yüzde yirmi sekiz indirimdeymiş. Bebelak bebek maması yüzde yirmi altı indirimdeymiş arkadaşlar. Bu belki de kataloğun en güzel haberi değil mi? Clear şampuanlar yüzde kırk beş indirimde.
Deodorant ve saç kremleri ise yüzde kırk bir ve yüzde otuz beş indirimdeymiş. Sleepy yüzde elli indirimde arkadaşlar bizlerle birlikte olacak. Zaten onun için ayrı bir sayfa yapmışlar. Ona o zaman bakacağım. Yarım yağlı süzme peynirimiz yüzde on dokuz Pınar ürünüymüş arkadaşlar bu. Yörsan, Ekler, Eker, içim yoğurtları beş kilogram arkadaşlar. üç markanın beş kilogramlık yoğurdu yüzde otuz bir indirimdeymiş. Labneler yüzde on yedi. Sürülebilir taze peynir yüzde on sekiz indirimde arkadaşlar. Haftanın yıldızları A yüz birde olacak. Torku, Kaanlar, Trakya, tam yağlı beyaz peynirler yüzde yirmi iki indirim. Kaşar peynirimiz yüzde yirmi altı. İçimin kaşar peyniri arkadaşlar bu. Bir de Sütaş'ın kaşar peyniri var. O da yüzde yirmi altı indirimde. Yörükoğlu kaşar peyniri de yüzde yirmi beş indirimdeymiş arkadaşlar. Dedim ya, haftanın yıldızları her kalemde, her kalemde örnek veriyorum yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz indirimdeymiş arkadaşlar. Bu ürünler kaçmaz. Piliç kangal sucuk yüzde on yedi, kokteyl sosisimiz yüzde on yedi indirimde. Piliç döner yüzde on üç indirimdeymiş ve mini rulo börek yüzde on dört indirimde arkadaşlar. A yüz birde olacak. Kış geldi, olmazsa olmazım benim de, ben de çok severim. Üzüm pekmezi ve tahin arkadaşlar. yüzde otuz iki ve yüzde yirmi beş indirimdeymiş. Seyidoğlu'nun tahin ve pekmezi arkadaşlar. Haftanın yıldızları on üç Aralık'ta başladı. on dokuz Aralık'a kadar arkadaşlar bu ürünler A yüz birde yer almakta. Ve gelelim Sleepy'ye. Sleepy hijyenik petlerde yüzde elli indirim var. Hanımefendi de zaten gösteriyor katalogda arkadaşlar. yüzde elli indirimli hijyenik pet onlu, on dörtlü ve on ikili olarak satılacakmış hijyenik petler A yüz birden. Haftanın yıldızları on üç on dokuz tarihleri arasında bu ürünler satışta arkadaşlar. Gelelim alışverişi yaptık. İndirimli ürünler ister miyiz? Evet isteriz arkadaşlar. Lupo sandviç kekin fiyatına dikkat edin. yirmi dört tane arkadaşlar ürün. yirmi dört tane Lupo'muz var. yüzde otuz sekiz indirimde yüz altmış T L'ye geliyor. Tuvalet kağıdı on ikili tuvalet kağıdı Papiye arkadaşlar. yüzde elli indirimdeymiş. doksan dokuz buçuk lira olacak. Bingo bulaşık deterjanı bir buçuk litre yüzde kırk yedi indirimdeymiş arkadaşlar. O da doksan liraya geliyor. Haftanın yıldızlarını anlattık. Ne demiştik? on üç on dokuz Aralık'ta bu ürünler arkadaşlar A yüz birde olacak. Bir yudum su içiyorum. Biraz boğazım rahatsız. Hemen geliyorum arkadaşlar.
Haftanın yıldızları dediğim gibi çok güzel arkadaşlar. İndirimli ürünler mükemmel diyelim. on sekiz Aralık'a da bakalım, A yüz bir ve BİM'e bakacağız arkadaşlar. on sekiz Aralık Perşembe, on dokuz Aralık Cuma. Beyaz eşyalar, Ankastre setler arkadaşlar. A yüz birde olacak. üç tane televizyon var. altmış beş inç, elli beş inç, elli inç arkadaşlar. Bir de Realme Note seksen. seksen miydi altmış mıydı? altmışmış arkadaşlar. Benim de aklımda kafam karıştı. altmış telefon ise yedi bin yüz doksan dokuz lira arkadaşlar. Elektrikli araç V S iki elektrikli moped, yüz yirmi beş cc benzinli motosiklet, üç tekerlekli moped ürünler de arkadaşlar on sekiz Aralık'ta peşin fiyatına altı taksitle A yüz birde olacak. Mutfaklarımız için güzel ürünler var. Dediğim gibi ürünler arkadaşlar tek tek inceledik. Hepsi Kırtasiye T V'de yer almakta. Bu güzel cumartesi akşamı fazla anlatmayacağım bunları arkadaşlar. Kanalımızdan bakarsınız. Gaming monitörümüz on bin dokuz yüz doksan dokuz. Direksiyon on bin dokuz yüz doksan dokuz. Gaming kulaklık üç yüz doksan dokuz. Kulaküstü kulaklık ise dört yüz kırk dokuz lira. Mouse'umuz iki yüz kırk dokuz. üç yüz kırk dokuz liraya da gaming klavyemiz var arkadaşlar. Paşabahçe ürünlerine bakın. Bir nevi yılbaşı sofrası kurmuşlar. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Oyuncaklarda da güzel ürünler var arkadaşlar. Kapibara, peluş kapibara geliyormuş. dört yüz kırk dokuz lira arkadaşlar ürün. Kemanımız var. Bir de seksen sekiz tuşlu çekiç akordiyonlu piyano geliyor arkadaşlar. Ürünler de yirmi bir iş günü içerisinde evinize teslim olacak. Diğer ürünlü indirimli ürünler de arkadaşlar on sekiz yirmi dört Aralık tarihleri arasında geçerli olacak bu ürünler. Samba klasik ve Samba tırtıklı cips varmış arkadaşlar. Cipsler yeni ürünmüş. A yüz birde olacak on sekiz Aralık'ta satışta. Togo içecekler de arkadaşlar A yüz birde olacak.
Yeni yılınız kutlu olsun demiş A yüz bir bizlere. Bizlerin hepimizin yeni yılını kutluyormuş arkadaşlar. on sekiz Aralık'ta kutlayacakmış. Bu fiyatlarla birlikte hepimizi kutluyor arkadaşlar. Ürünler biraz bana yüksek geldi ama fiyatları olsun. A yüz bir arkadaşlar tüm çikolataları, abur cuburları getirmiş. Çok teşekkür ederiz A yüz bire. Değerli arkadaşlar, otuz kişiyi görüyorum şu an. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kırtasiye T V'den iyi akşamlar arkadaşlar. Katalogları tanıtıyoruz. İndirimli ürünler muhteşem. Notlarınızı alın. Kanalımıza da abone olun arkadaşlar. Bildirim zillerini açın. Like'larınızı da bekliyorum. Öksürük tuttu arkadaşlar, kusura bakmayın. Tefal ürünleri de on dokuz Aralık'ta BİM'de olacak. Sahan ve karnıyarık tenceresi gelecek arkadaşlar. Koisya mesaj yazmış, makyaj ürünü falan var mı? Ya da böyle oyuncak. Geçtiğimiz haftada makyaj masası vardı oyuncak olarak BİM'de. Bu haftaya da beraber bakalım. Televizyonlarda altmış beş inç ve kırk üç inç arkadaşlar BİM'de yer alıyor. on dokuz Aralık'ta satışta arkadaşlar. Valizlerimiz gelecek. Bir de bunlar yetmezmiş gibi arkadaşlar valizler için de kılıf var. Onların hepsi de BİM'de olacak arkadaşlar. Yılbaşı ürünlerine tekrar bakalım. Kar küresini anlatmıştım sizlere. Bir de arkadaşlar BİM'de bu her sene olan şeyler ev serisi var arkadaşlar. Neymiş bunlar? Seramik simli ışıklı yıldız ev, gold çizgili ev, gold fiyonklu ev, seramik ışıklı ev ve benzeri ürünler arkadaşlar BİM'de olacak. Ağaç mum geliyor. Kozalak mum da on dokuz Aralık'ta BİM'de olacak. Büyük ağaç mum da varmış arkadaşlar. Vazo set gelecek. Kar spreyi var arkadaşlar. Her evin olmazsa olmazı diyelim değil mi? Artık yılbaşı geliyor. Madem BİM bu ürünleri getirmiş. Teşekkür ederim arkadaş. Sallanan at biblo da gelecekmiş.
Ne var ne yok ona da bakarız arkadaşlar. Peluş oyuncak arıyorum da şöyle yumuşak. Valla A yüz bir'de vardı. Bir dakika beklersen, otuz saniye beklersen A yüz bire yorumların için, senin için dönelim ve diğer arkadaşlarımız için bir tane kapibara varmış. Kapibara oyuncak varmış. Peluş oyuncak gelecek. Onlara da beraber bakacağız. Hemen döneceğim A yüz birin kataloğuna. Arkadaşlar burada özel seri film arabaları Hot Wheels'in ürünleri var. Onlar da yüz yetmiş dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Bez bebek iki yüz kırk dokuz, oyuncak bebek de yüz altmış dokuz lira. Kızma birader oyunumuz var. Balonlar gelecek arkadaşlar. Bir de kitaplar olmazsa olmazımız bizim de ilk etkinlik kitabımız seti iki yüz kırk dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Koisya'nın mesajına hemen dönüyoruz. Yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim yorumlar için. Arkadaşlar like'larınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bildirim zillerini açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hemen şimdi hep beraber peluş oyuncak bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. O da A yüz bir'de olacaktı. Notlarım arasında vardı arkadaşlar. İşte burada. Şimdi ekranı görüyor musun Koisya? İsmi doğru okuyorum değil mi? Yani yanlışlık olursa da yapacak bir şey yok diyelim. Burada peluş kapibara oyuncağı var. Şunu biraz büyüteceğim. Kanalda eğer görünürse bana okey yazarsan sevinirim. Tam görüyor musun bilmiyorum. Ya da kanalımızdan, e, A yüz birin oyuncak almaya gidiyorum videosunu izlersen orada daha net görünüyor. Ekran büyüdü mü sizlerde arkadaşlar? Bana bir okey atarsanız. Peluş oyuncağımız burada. Kapibara peluş oyuncak. Yorumlarda istekleri de alıyoruz arkadaşlar. Peçete yazıyorsunuz. İsteği veriyorsunuz. Bizler de sizler için söylüyoruz. Koisya doğru mu okudum ismini? Peluş e, kapibarayı gördüm. Yılbaşı kapibarasıymış bu. Kafasında kukulatası var. Yılbaşı Noel Baba'nın takkesi var diyelim. Evet, yorum yazdı. Koisya büyük ihtimal gitti diye düşünüyoruz. Olsun arkadaşlar, belki sonra izler ya da buradadır mesajımız. Bizim de söylemlerimiz duyulur arkadaşlar. Peluş oyuncağımız dört yüz kırk dokuz T L. Bu fiyat peşin fiyatına arkadaşlar üç yüz T L'ye geçtiği için altıya da bölünecek. Onu da söyleyelim arkadaşlar. Biliyorsunuz taksit nerede? Kırtasiye T V orada. İndirim nerede? Kırtasiye T V orada arkadaşlar. Oyuncak gitarımız var. Pilli gitar diyebiliriz. Mutfak seti. Bir de prenses oyun evi varmış arkadaşlar.
Türkiye Atlası olmazsa olmazımız arkadaşlar. iki yüz doksan dokuz T L her çocuğumuzda olması gereken bir ürün. Çok teşekkür ediyoruz A yüz bire buradan. Hot Wheels beşli arabalar dört yüz kırk dokuz T L'ymiş arkadaşlar. Peluş oyuncağı ben gösterdim. Kovisya burada mısın bilmiyorum ama umarım yardımcı olmuşumdur. Tek oyuncağa takılı kalmayalım. Geniş geniş yine gezelim. Ya da daha çok görmek istediğiniz oyuncaklar var mı? Onu da bana yazarsanız memnun olurum arkadaşlar. Burada başka aklımıza takılan, gözümüze takılan, aklımıza takılan demişim, gözümüze takılan oyun var mı? Oyuncak var mı? Şöyle pek bulamadık arkadaşlar. Evet, bu kadar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Peluş oyuncak ile ilgili yeniden söyleyelim. Peluş oyuncak yılbaşı kapibara. Evet arkadaşlar, kapibara A yüz bir'de diyelim. dört yüz kırk dokuz T L'ymiş arkadaşlar ürün. Paşabahçe ürünlerini unutmayın yılbaşı alışverişi için arkadaşlar. Oyuncu tutkunları için direksiyonu hatırlatalım. Monitörü hatırlatalım. Yavaş yavaş da yayınımızı sonlandıralım arkadaşlar. Haftanın yıldızları az önce arkadaşlar yayınımıza girdi. Kanalımızda mevcut. on üç on dokuz tarihleri arasında indirimli ürünler muhteşem arkadaşlar. Yağdan çay, sıvı deterjan, salça, şampuan, hijyenik pet, yoğurtlar ve benzeri ürünler arkadaşlar indirime giriyor. Biz de sizlere hemen ulaştırıyoruz. Televizyonlar A yüz bir'de bu haftaya özel üç tane, BİM'de iki tane arkadaşlar. Elektrikli araç yine A yüz bir'de olacak. Dediğim gibi tüm kataloğu sizlerle birlikte yorumladık. Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bildirim zillerini açın, yorumlarda bulunun. Bizler her zaman size yardımcı olmak isteriz. Ve buralardayız arkadaşlar. Yavaş yavaş ben yayınımı kapatayım. İstek arzu alırız. İstekleriniz varsa, arzularınız varsa arkadaşlar yanıtlamak isteriz. Kovisya'nın sorusunu cevaplandırdık. Büyük ihtimal Kovisya gitti. Olsun, teşekkür ederim yine ona da. Sağ olsun yorum attı bize. Biz de ona yardımcı olmaya çalıştık.
Detaylı bir şekilde arkadaşlar zaten her kataloğun detayı Kırtasiye T V'de mevcut. Tek tek incelemesi, fiyat araştırması arkadaşlar birlikte yer alıyor videolarda. Onlara da bakarsanız seviniriz. Aklınıza takılan her şeyi yazabilirsiniz yorumlarda. Doğru dürüst yorumlara çok ihtiyacımız var. Güzel muhabbete, sizlerden gelen değerli görüşlere örnek veriyorum. Bir ürün başka bir markette indirimdeymiş. Onu da yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Her zaman buralardayız. Kırtasiye T V'den ayrılmayın. Yavaş yavaş kapatıyorum. Var mı arkadaşlar? beş kişi şu an izliyor. beş tane like'ım bile yok. Var mı istediğiniz son arzunuz arkadaşlar? Yavaş yavaş kapatayım. Güzel cumartesi gününüzü, vaktinizi almayayım arkadaşlar. Bu akşam ne yaptık? on sekiz Aralık'ta A yüz bire gittik. on dokuz Aralık'ta BİM'e gittik arkadaşlar. Bir de az önce yayına girdiği, giren katalog on üç on dokuz Aralık tarihleri arasında ise A yüz bir'de haftanın yıldızları vardı arkadaşlar. Yeniden söyleyelim, muhteşem indirimler söz konusu. Zaten bu yayını da haftanın yıldızları için açtık. Sizlere böylece ulaştık arkadaşlar. Cumartesi günü iyi dinlenin, pazar günü iyi dinlenin. Herkese iyi akşamlar dileyelim. Biraz salgın var arkadaşlar. Ben de biraz nezle olmuşum. Ben de biraz iyi dinleneyim. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.